Sevgili seyirciler, bir asır. Ee, Konya'da biz Yusuf Genç'i işte duayen bir insan olarak diyoruz ama hocaların hocası Yusuf abinin ustasıyla beraberiz. Amcacığım isim neydi?
Mustafa Gürel.
Mustafa abi, Yusuf abi nasıl bir e, insandı? Çocukluğundan tanıyorsunuz.
Çıraklığından beri tanırım. İlk defa beşinci sınıfı bitirdiği zamanlarda yanıma geldiydi. Ondan sonra aradan üç beş sene geçtikten sonra beraberleştik.
Yani o zaman siz Yusuf abinin gözünde e, böyle bir şey gördünüz müydü?
Her şey olabilir. Daha büyüğü de olabilir. Daha geniş de olabilir. İleri görüşlü bir arkadaş.
Evet. Siz şu anda neler yapıyorsunuz?
Ben şimdi tarım iş makine sanayiden emekli oldum.
Artık geziyorsunuz.
Geziyorum.
Peki şakalar nasıl buluyorsunuz? Şakalar görünce siz neler düşünüyorsunuz?
Vallahi Şakalak çok iyi bir firma. Çok gelişti, çok ilerledi. Daha da ileriye gider. Yani hemen hemen Türkiye'de bir numaraya yaklaştı yani.
Evet. Yani siz eee, sizin yanınızda çırak olarak çalışan bir insanın böyle dev bir firmayı kurması sizin için de gurur verici bir olay.
Evet efendim, evet.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Adınızı soyadınızı aldık zaten. Eee, siz ekrana çıkmak istemiyorsunuz ama sizin gibi ustaların bu ekranlarda olması lazım. Yusuf Genç'i yetiştiren kişi olarak sizin ayrıca bir değeriniz var. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi, sağ olun.
İyi günler efendim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, işte Yusuf Genç'i yetiştiren ustayı nihayet sizinle buluşturdum. Ee, gurur verici bir olay. Ustanın, çırağının e, ve nesiller sonra genç yöneticileriyle bir ara beraber Şakalan dünya markası olmasında hocamızın da ustamızın da büyük emeği var.